Selamünaleyküm. Mazda üç bir altı polen filtresi değişimi. Şimdi sökülmemiş hali şurada bir kapak var arkadaşlar. Şöyle torpidonun altında. Bunu çıkarıyorsunuz önce. Bunu kenara koyduk. Daha sonra şurada <coughs> şu trim var. Trimi söküp çıkarıyorsunuz. Bu kolay. Hatta göstereyim, duruşu şöyle. Şuradan asılıyorsunuz. Bunu çıkardık. Şimdi esas iş başlıyor. <coughs> Şurada şu parça var. Bakın. Şu parça. Şurada en arkada. Dört tane vida tutuyor bunu. Evet, şöyle delikleri burada. Şimdi bu plastiği aldık. Bu çıktı. Plastiğin üstünde bu zaten. Daha sonrasında filtreler bunun içinde. Böyle iki parça halinde. Çıkardıktan sonra içinde silin, temizleyin. Filtreler de burada. İki parça halinde. Bunun biri yukarı geliyor, biri aşağı geliyor. Şöyle üstü düz olan süngerli taraf. Nasıl göstereyim? Şöyle sünger olmazsa da nasıl anlayacaksınız onu? Bakın altında tırnakları var bunun. Böyle değişik tırnakları bir tarafında var. Bu şu şekilde üste girecek, bu altta kalacak. Diğer parça da şu. Diğer parçanın da bir tarafında bakın kalın. Şöyle. Diğer tarafı ince. Bu da bunun da ince tarafı altta kalacak. Yani şöyle göstereyim. Şu deminki parçanın altına şu şöyle gelecek. Kalın. İnce de altta kalacak. Daha sonra oraya girecek.